MHP Genel Başkan Yardımcısı, Adana Milletvekili Prof. Doktor Mevlüt Karakaya, hasat dönemlerinde yapılan karpuz ithalatını meclis gündemine taşıdı. Karakaya, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik'in cevaplandırması talebiyle TBMM Başkanlığı'na yazılı soru önergesi verdi. Karakaya verdiği önergede, hasat dönemlerinde gümrük kapılarının açılmaması hususunu defalarca dile getirmiş olmamıza rağmen maalesef son günlerde ithalat uygulamalarının devam ettiğini görmekteyiz. Türkiye'nin ilk erkenci karpuzunu hasat etmeyi bekleyen Adanalı üreticilerimiz pazar tezgahlarında satılan karpuzları gördüklerinde hayal kırıklığına uğramışlardır. Türkiye'deki toplam üretimin 1/4'üne yakın bir rekolteyle 800 bin ton karpuz hasadı bekleyen Çukurovalı üreticilerimiz, İran ve Afrika ülkelerinden karpuz ithal edilmesiyle adeta ikinci kez şok yaşamışlardır ifadelerini kullandı. Karakaya, Bakan Faruk Çelik'e şu soruları yöneltti. Hasat döneminde gerçekleştirilen ve tüm Çukurova bölgesindeki üreticilerimizi mağdur eden karpuz ithalatına hangi gerekçelerle izin verilmiştir? İthal edilen karpuz ve benzeri ürünlerde ilaç kalıntısı olup olmadığı araştırılmış mıdır? İthalata dayalı tarım ve hayvancılık politikasını ısrarla sürdürmenizin amacı nedir?